Ayhan Çocuk'tan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Baby Home 810 çift yönlü bebek arabamızın ikizler için ayrılıp birleşebilen aparatıyla bağlantısını ve tanıtımını yapacağız sizler için. Bebek arabamız ilk önce şu şekilde gösterelim size. 4 renkten oluşmaktadır. Gold kahve, gold siyah, düz siyah ve siyah gri renkleri. Bunu dilediğiniz gibi kombin yapabilirsiniz. İsterseniz siyaha gri, kahveye siyah, gold siyah, gold kahve sizin tercihiniz. İsterseniz ikisini de aynı renk seçebilirsiniz. Aparatlarımızın bağlantı şeklini hemen size kısaca anlatacağız şimdi. Ayarlanabilir aparatlarımız bu şekilde paketin içinden 3 adet çıkmaktadır. Şurada ayarlanabilen aparatlarımızın pimleri bulunmaktadır. 3 nokta ayarlı. Bir aparatımızı son düğmenin yanına bırakıyoruz. Son tuşlara. İki aparatımızı da en son noktaya getirmiş vaziyette ayarlıyoruz. İlk aparatımız şurada mandal ok işaretleri gözükmekte. Ok işaretlerine doğru mandalları bastırıp pimi çektiğimiz zaman kolay bir şekilde açılmaktadır. Bağlantımızın ön tarafta görmüş olduğunuz gövdeden gelen desteklerimizi bu şekilde hemen geçirerek sağlam bağlantısını yaptık. Bunu iyice boşluğunu alıyoruz bu şekilde sıfıra kadar. Sonra karşılığında aynı şekilde sıfıra kadar boşluğunu aldıktan sonra burası tamam. Diğer aparatımızı ise hemen tutma kollarımızın görmüş olduğunuz üst tarafta şu kısımlara, şu aşağı değil ya da şuraya da değil gösterdiğim noktalara şu şekilde bağlantısını yaparak tutma kolumuza sabitlemesini yapıyoruz bu şekilde. Yine aynı yuvalardan geçirerek sıfıra kadar ittirdikten sonra bak görmüş olduğunuz bütün boşluğu alıyoruz bu şekilde. Üçüncü aparatımız ise kasanın hemen alt kısmındaki ana gövdeden gelen desteklere bu şekilde yanlardan yine geçirerek görmüş olduğunuz sepet demirinin hemen orta noktasında bunu da sıfıra kadar ayarlıyoruz. Karşı tarafını da çekerek şu teker hizalarını bu şekilde ayarladığımız zaman sıfıra kadar sıkıştırın. Zaten görmüş olduğunuz birleşiyor alt kısımlar. Üst taraflar alt kısımlar sabit olacak şekilde ayarlayın. Bu şekilde ikiz bebek arabamız kullanıma hazırdır. İkiz bebeklerimiz için özellikle çift yönlerde şöyle hemen ölçülerini size paylaşalım. Tutma kolumuzun yerden yüksekliği 106 santimdir bu şekilde yerden yüksekliği. Bebek arabamızın ana gövde birleştiği zaman komple genişliği bu şekilde tekerden yaptığımız zaman 125 santim bu şekilde genişliği komple ana gövdenin.
Böylelikle ikiz bebek arabalarımızın çift yönlü kullanımı özelliği ve yeni doğan bebekten yaklaşık 5 yaşına kadar kullanım özellik sunan iç kısımlarının genişliği ve iç yatağın kalın destekli pet sayesinde bebeklerinize konforlu uyku sağlar ve tam yatırarak yeni doğandan 5 yaşına kadar kullanabilirsiniz. Soğuk havalar için içerisinden çıkan kendi kışlık ayak tulumları, yeni doğan bebeklerde emniyet kemeri çoğu bağlantı sağlayamadıkları için ön taraftan kayıp düşmesinde özel şu ayak dayanaklarını yukarıya kadar kilitlenerek geriye doğru düşmeden bebeğinizi kayıp düşmesine engellemektedir bu şekilde. Sırt kısmında şöyle görmüş olduğunuz kafa koruma bölmesinde de kaldırım çıkarken geriye doğru kayıp düşmesinde görmüş olduğunuz özel kasayla birleşmiş destekler bulunmaktadır. Yüksek tente ve geniş tente sayesinde güneşten, rüzgardan bebeğinizi kolayca koruyabilirsiniz. Özel körüklü tentelerimiz dilerseniz içeri doğru katlayabilirsiniz, dilerseniz dışa doğru çekerek de kullanım yapabilirsiniz. Yan taraftaki fermuarları da açarak tam koruma sağlayabileceğiniz geniş tente sistemimiz mevcuttur. Bu şekilde 360 derece dönen tek tekerler sayesinde manevra sistemi oldukça rahat, kullanım sürüşü çok konforlu ve teker sistemlerdeki amortisör sistem sayesinde girintili, çıkıntılı, engebeli yollarda bebeğin sarsıntı yapmadan konforlu yolculuk sağlar sizlere. Alt kısmında da yerden yüksek kullanabileceğiniz bu şekilde malzeme sepetleri bulunmaktadır. Fren sistemlerimiz tek noktadan kolayca basarak sabitlemesini sağlayabileceğiniz, hafifçe yukarı doğru çekerek de yola devam edebileceğiniz fren sistemlerimiz bulunmakta. Büyük tekerler sayesinde engebeli, bozuk yollarda bile kolayca sürüş konforu sağlayan Baby Home 810 alüminyum çift yönlü bebek arabamız aynı zamanda yemek tepsili olup bu şekilde sonrasında çocuğunuz büyüdüğü zaman biberonunu, krakerlerini falan koyup da kullanabileceğiniz yemek tepsisi bulunmaktadır. Karşıdan gelen rüzgara, güneşe karşı ya da bebekler ufakken bebekle ilgilenmek için şurada yanlarda bulunan kolları çekerek her ikisini de karşıya geçirerek de bu şekilde de çift yön kullanım özelliği sunar sizlere. Bu sayede bebeklerinizi kolayca izleyerek göz göze bu şekilde konforlu yolculuk sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda karşıdan gelen güneş, rüzgara karşı da bebeğinizi tam korumaya almış olursunuz. Böylelikle sizlere Baby Home 810 ayrılıp birleşebilen bebek arabamızın aparatla bağlantısını ve özelliklerini anlatmış olduk. Ayhan Çocuk'tan herkese keyifli alışverişler dileriz.